Şenin beni kapı açın, şenin Kapı çaldı, gidim daha açayım Geldim. Nerede belki oştu? Ben de oturdum şenin bey. Hacı Bey'inde bu kapide sinir çok güzel <laughs> oldu. Tavan düzendim bey. Dur getireyim. Kırk elmas yeter. İşte al belki usta. teşekkürler zengin değil. Haydi görüşürüz. Gideyim de, de fakir haber vereyim. Dur bir dakika. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer 5 like gelirse zengin ve sefa 8. bölümü gelecek. Şimdi videomuza kaldığımız yerden devam edelim. O belki çok güzel yapmış. Daha mı çok elmas vereydim? Aç kapıyı fakir. Ha kapı çalıyor. zengin sesi açayım. Zengin ne oldu? Belki devi yapmış fakir. O çok güzel olmuş ev zengin. Belki usta çok güzel yapmış evi. Evet çok güzel. Zengin ama şehre daha çok şeyler yapmamız lazım. Evet şehrimize daha çok kişi taşınması lazım. Evet zengin, doğru söylüyorsun. Leyde billeri taşınır inşallah. Bir dakika bakabilir misiniz? Ben buraya yeni taşındım da sizinle tanışabilir miyim? Tabii ki de benim ismim Fakir. Benim ismim de Zengin. Tanıştığımıza memnun oldum. Sizin isminiz nedir? Benim ismim Ceren. Peki nerede oturuyorsun? Arkamızdaki evde oturuyorum. Tamamdır. O zaman siz daha fazla tutmuyorum. Tanıştığımıza memnun olduk. Zenginle. Tamamdır o zaman. İyi akşamlar. Görüşürüz. Benim de evde şehrimiz diyeyim camdan. Şey çok güzel. Ardema çok güzel ya. Ne taşınmam şeyde. Zengin deve gitti. Şimdi ben deve de geldim. Heh o pencedeki kim? Ceren mi yoksa? El sallayayım.